Anneciğim, o basket sahasında mısın?
Evet.
Ben, benim de sana bir sürprizim var. Söyleyeyim mi sürprizimi? Sana dondurma aldım.
Dondurma.
Hadi gel.
Anne kapı kilitli.
Nasıl kilitli anneciğim? Bir dakika. Rüya saati mi var acaba buranın?
Ha?
Saati falan mı var buranın? Ne, ne yapacağız? Dur bakayım, başka kapısı var mı? Rüya dondurma eriyecek ama bak erimeye başladı bile.
Burada zaten.
Şaka yapıyorsun değil mi? <laughs> Peki iyi, şurayı da batırdık. Peki bir şey soracağım. Ne yapacağız şimdi? Site yönetimini falan mı arasak acaba? Dondurma eriyor ama sen nasıl yiyeceksin site yönetimi gelene kadar? Gitme gitme. Buradan vereyim mi sana bir daha? Uzat hadi dilini. Uzat. <laughs> İyi, kıyamam ben arkadaşlar. Çok zor durumdayız. Ben o zaman şurada güvenlik abimiz var. Güvenlik abiye gideyim söyleyeyim ki. Burayı açar belki. O zaman sen de çıkabilirsin. Ne diyorsun?
Evet.
Hadi ben gidip konuşayım o zaman.
Dondurmamı
Tamam, al bir tane daha yala al. Dur yavaş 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 dur. İyi, her yeri batırdık ama ya biz çok pislik. Hem dondurmamız batıyor hem burası batıyor. Bence bir an önce çıkman lazım oradan, tamam mı? Ben gideyim konuşayım abiyle, ondan sonra dondurmana kavuşabilirsin. Merhaba. Ee, şey e, kapı kapalı kalmış basket sahasını açabilir misiniz rica etsem? Tamamdır. Çocuk içeride dondurma almıştım ben de, ona eridi bile dondurması. Peki teşekkür ediyorum. Anneciğim söyledim abiye, hemen bir iki dakikaya geliyorlarmış, tamam mı? Heh, geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Ha bak şurada görünüyor. Merhaba. Evet, bu kapıyı açamadık biz. Tamamdır, geç gel Rüya. Al bakalım dondurmanı. Hadi afiyet olsun. Tamam mısın şimdi? Lezzetli miymiş peki dondurma? Biraz da ben yiyebilir miyim? Kendime almamışım. Şaka şaka, ağızdan ağza olmaz anneciğim. Herkes kendi dondurmasını kendisi yesin. Hadi gidelim.